Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle hoş geldiniz. Biz şehre yeni geldik.
Hoş bulduk.
Glazkov ailesi olarak belki duymuşsunuzdur.
Evet, duyduk duyduk.
Ben konuya giriyorum.
Allah.
Şöyle, geçen bir iki gün önce geldik biz. Sizin aileden sanırım Ahmet Altay diye bir arkadaş bizim kardeşimize sıkmış. Şu an yoğun bakımda kardeşimiz. Hastaneye kaldırıldı, yoğun bakım. Tedavi işlemleri sürüyor. Biz de buna karşılık arkadaşlarınızı vurduk. Ama çok yani nasıl söyleyeyim, bizi dinlemediler vurduktan sonra, siz anladınız, rol kası vesaire yapmadılar.
Anladım. Evet.
Biz diyoruz ki burası bir dost masası olsun. Hep birlikte buradan dost olarak kalkıp gidelim. Temennimiz bu yönde. Tabii siz de isterseniz.
Ha, tabii ki isteriz yani. Öncelikle ben de size teşekkür ederim. Kendi mekanınızda, evinizde bizi ağırladığınız için Altay ailesi olarak teşekkür ederim önce.
Ne demek?
Rica ederim.
Bu arada yoğun bakımda olan arkadaşınız için maddi manevi elimizden gelen bir şey olursa yani her şeyi yaparız.
Yani biz de bunun için çağırmıştık sizi. Biz kan parası gibi bir şey düşünüyoruz.
Evet.
Yoksa bu düşmanlığı devam ettirmeyi düşünüyoruz biz. Yani çocuk çok büyük ihtimal ölecek. Bugün de bir husumet yaşadık arkadaşlarla.
Bugün
Bir iki kişiyi vurdum sizden. Bana saldırdılar. İki kişiyi vurdum. Hastanenin rampasında.
Evet.
Yani sizin ailedekiler biraz hızlı. Hızlı gençler sanırım. Çok sizi dinlemiyorlar gibi.
Biraz biraz.
Ben WhatsApp'tan yazdım. Bir arkadaşa ulaştım. Gelmeyeceğiz dedi. Size yazıyorum geleceğiz diyorsunuz. Diğer arkadaş gelemeyeceğiz diyor. Yani sizin ailede böyle bir düzensizlik var sanırım. Bu arada benim arkadaşım Simon da geldi.
Bu düzensizlik değil ya.
Reis. Benim bir tane abim vardı. Onun mal varlığını aldık. Bu şehre geldik. Bu arkadaşlardan da bahsetti az çok da. Hep bize ters gidiyorlardı yani İlker Özdemir falan. Bundan sonra dedik düşmanlık nereye kadar? Bir dost olalım dedik artık yani. O yüzden burada toplantıya bugün yapmaya başladık.
Düşmanlığımız bitsin.
Şimdi Goşa Bey,
Evet.
biz sizlerden bir kan parası istiyoruz.
Mete Bey. Evet.
Eğer kan parasını vermeyi kabul ederseniz dostluk yapılır. Yoksa kan parasını vermeyi kabul etmezseniz gerçekten bu düşmanlık devam edecek.
Siz daha çok zararlı çıkacaksınız.
İlker'le bir konuşuruz. O kan davası olayı miktarı vesaire. Konuşalım, hallederiz yani.
Tamamdır. Bir de bu Berke Altay kim? Sizin yanınızda mı?
Anlamadım.
Bu Berke Altay kim Berke Altay? Sizden biri mi?
Berke Altay benim bizden birisi, evet.
Benim.
Berke buradasın.
Bu arkadaş bugün bana mermi sıkmaya çalıştı. İki kişi. Onun yüzünü hatırlıyorum. Bir de kimliği yere düşmüştü. Hayırdır birader, bizi mi öldürmeye çalışıyorsunuz siz? Bizi bitirmeye mi çalışıyorsunuz?
Kardeş ilk sen sıktın yani, biz sıkmadık ilk.
Ben mi sıktım?
Berke.
Benim gerekli GoPro kaydımda var.
Berke.
Hayırdır?
İlk onu söyleyeyim.
Aziz Allah, aziz Allah.
Tamam Berke. Abi bilmiyorum, haklısınızdır, ben onların bir kulaklarını çekerim. Onların
Bence de ya.
Yani bir daha olursa ben çekeceğim kulağını bu arkadaşın.
kusuruna bakmayın.
Sürekli bir saldırma peşinde.
Abi bir daha olmaz.
Pitbull musun sen evladım?
Vade sakin ol sakin.
Hayırdır, kime diyorsun?
Şampiyon.
Duydun değil mi Berke?
Sana diyoruz, duymuyor musun?
Berke.
Evet duyuyorum.
Sıkıntı mı var anlamadım.
Pitbull gibi millete saldırıp durma.
Yani birisine saldırdığım yok.
Diyorsun, biz daha yeni geldik bu şehre, ne anlatıyorsun sen?
Ya bir saniye bir saniye. Vade bir saniye Vade. Dostum senin patronun sana sus diyor da sen patronun sözünü niye dinlemiyorsun ki bu masada ya? Allah Allah.
Rocklider mısın oğlum sen?
Arkadaşlar siz düşmanlığı devam ettirmeye mi çalışıyorsunuz?
Yok hayır arkadaşın kusuruna bakmayın arkadaş biraz problemli.
Bu arkadaş biraz pitbull'a benziyor. Herkese saldırıyor.
Biraz agresif bu aralar. Anlamadım. Kendine hepsini tutamıyorum.
Agresif mi? İnsan ben de agresif.
Tasmasını tutalım lütfen, saldırmasın insanlara.
Ben gerekeni yapacağım ya ona. Şuradan bir çıkalım. Allah'ın izniyle.
Tamamdır, bir daha olmasın.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz çağırdığınız için.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz tekrardan. Açıl.
Kuzenimin hepinize teker teker selamları var. Kendisi gelemedi, kendisi içerideydi.
Aleykümselam, ona selam söyleyin. Hapse düşmüş, çok geçmiş olsun duyduk.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Allah kurtarsın.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler.